Merhaba arkadaşlar. İKS-Spor yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi Alanyaspor Fenerbahçe maçını yorumlayacağız.
Evet.
Notlarımda ben 22. dakikada 4000. golü olan Szymański'nin golünü yazdım.
Evet, kutlarız.
Fenerbahçe tarihinin 4000. golüymüş. Önemli bir gol. Tarihe geçti yani.
Evet. Alex de Souza, Uche, ondan öncekiler. Şimdi de Szymański. Hayırlı uğurlu olsun.
Szymański atmadan o da dördüncü golü attı yani. Hayırlı olsun.
Ay, bekledi bekledi.
Aynen.
Bugüne aynen.
Turnuvaya gününden bu.
<laughs>
Ah Szymański ah.
Evet. Ah Szymański ah. Aynen. 35. dakikada Şirinar'ın dirseği var. Sarı kart gördüğü bir pozisyon.
Evet.
Kırmızı olabilir mi?
Gri.
Gri pozisyon. Ben de öyle düşünüyorum.
Gri pozisyon.
Yani verse niye verildi denilmez.
Evet.
Şahsen ben hakem olsam ben vermem yani. Benim için ben de sarıya.
Ben sarıya yakın.
Aynen.
Ben de size katılıyorum. Ama Yunus Akgün'e hatırlıyorsanız kırmızı kart
Kırmızı demiştim.
Yok, o da kırmızı.
verebilirsin. Çünkü çok yaptığı için ama o topu verdikten sonra vurmaya çalışıyor. Daha doğrusu değiyor rakibe.
Ben de ona sarı kart demiştim hatırladığım kadarıyla.
Evet. Ama buna da ben yakınım yani sarı kart.
%100 evet.
Evet.
Peki Talisca'nın golünden sonra sevinç yaptıktan sonra kafasına su şişesi atılmasına ne diyorsunuz?
Evet. Talihsizlik diyebiliriz yani.
Ama ne gerek ben
Yok, bence talihsiz değil. Çünkü aynısını Joao Mario da yaşadı. O tahrik etti, böyle yaptı. Gol sevincini öyle yaptı. Fakat Talisca öyle bir şey yapmadı.
normal gol sevincini yaparken
Normal, aynen. Yani
Kendini öz sevincini sundu yani galiba, değil mi?
aynen.
Bence de.
Yani şimdi bu ülkede artık gol attıktan sonra sevinmeyelim mi? Sevinmesin mi oyuncular? O da soru işareti. Artık taraftarlar o kadar gazlan veya
herkese kinle bakıyorlar yani.
değil mi? Aynen.
Rakip futbolcu
Millet artık delirmiş yani galiba.
Delirmiş.
Evet yani bu işin zıvanası çıktı galiba yani.
Delirmiş. Kesin. Çıktı.
Artık son aylara giriyoruz yani gerçekten futbolda daha ne göreceğiz yani bilmiyorum.
Çoktan. Evet.
Gerçekten bilmiyorum.
Ya normalde Alanyaspor taraftarları o kadar,
Ya Alanya'dan Fener arasında niye öyle şey oldu ben anlamadım.
evet.
yani futbolcu sağlığına zarar vermemeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Ama tam vurdular ha.
Tam, tam, tam isabet.
Onlar da turnayı tam şeyinden kulağından vurdu.
Gözünden.
Dedi ki
<laughs>
Yani oradan bir çakı falan da atılabilirdi. Düşünsene bir çakı olduğunu düşün.
Ya tabii ki.
Adam futbolcu
Zaten stadyumun önünde arkadaşlar doğru dürüst kontrol etmiyor. Artık neler getiriyorlar içeriye. Bunu zamanında Volkan Demirel'in
Volkan Demirel'e Ali Sami Yen'de rakı şişesi falan atılmış. Rakı şişesinin statta ne işi var?
evet Avni Aker'de kapı kolu atılmıştı. Daha farklı şeyler de atılabilirdi. İyi ki tam vuramamışlar <laughs> orada yani.
Bayağı atamamışlar.
Evet.
48. dakika Fenerbahçe penaltı bekledi.
42. Kaç?
42. dakika. Yok 48. dakika.
48. dakika. Hı.
Hangi futbolcuydu?
Penaltı değildi. O free kick atıldı ortaya. Ondan sonra kafasıyla birlikte böyle topu
Ama
Ha
oraya
hatırladım.
evet. O Japon olan.
penaltı değil. Penaltı.
O da o kadar penaltılık bir durum bence yok yani.
Yok yok yok. Yok ona penaltı veremezsin ya. O penaltılı.
O çok basit bir penaltı olur. Çünkü hep kafadan kola sekiyor.
Evet.
Hayır.
O yüzden penaltı değil diye düşünüyoruz.
Aynen.
Daha sonra
64 dakika ben bir şey yazmışım burada.
4. dakikada
Fred pozisyonu penaltı yok demişim ben.
Fred pozisyonu penaltı. O da vücutla kol karışıyor.
O da şöyle yapıyor ama bence penaltı verilmez o pozisyonda.
Bence de penaltı değil.
Omuzda biraz top değil ama bence de penaltılık
Ha
Penaltı değil.
değil yani. Bence de.
ama Türkiye'de böyle pozisyonlar penaltı verilmiş de maçlar da var.
Verildi.
Ama bence yine söylüyorum. Hangi takım olursa olsun, hangi pozisyon olursa olsun penaltı değil.
Yani benim standardıma göre de penaltı değil.
Evet.
Ama aynı pozisyon haftaya bir başka takım olsun penaltı çıkıyor.
Penaltı verilebilir, veriliyor yani.
Bazen çıkmıyor. Çifte standartlar. Yani gerçekten anlam veremiyoruz artık ya.
Aynen.
Vallahi anlam veremiyoruz artık ya.
Kesinlikle.
Aynen.
Hakemler artık bilmiyorum.
Artık böyle
Baydılar ya bence. Vallahi artık böyle yani
belli bir standartları yok.
hiç yok ya.
Yani bir ona veriyorlar, bir ona vermiyorlar.
Ya aşağıdalar ya
Çok değişik.
Skandal.
Evet.
Peki 83'te Rişat'ın görmediği kırmızı kartta bir şey söylemek ister misiniz? Yani bence net bir kırmızı kart.
O.
Çünkü orada tamam Rişat'a faul yapılıyor. Hakem bunu görüyor. Ondan sonra ayağını sallıyor. Ben değmedi gibi gözüküyor ama İsmail değdi diyor.
Evet.
Değdiyse eğer %1 milyon kırmızı kart. Zaten eylemi de kırmızı kart. Rişat 83. dakikada kesinlikle ihraç edilmesi gerekiyordu. Niye edilmiyor? VAR niye karışmıyor buna? Niye görmüyor? Ben bunları anlamak istemiyorum. Bir de
Burada yok yok.
var, var ama yok yani. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum.
Yok yok var yok yani. Şimdi şöyle hadi sen VAR'dan çağrılmıyorsun.
Doğru.
ama sen gördün onu, sen orada şey yapıyorsun. Cihan Aydın orada şey yapmadı mı?
Ya onun tekmeyi sallıyor değil mi?
Ben seni gördüm dedi. Evet.
Evet. Sarı kart niye vermiyorsun? Sarı kart niye vermiyorsun?
92'de sarı kart gördü biliyorsun. İkinci sarıdan atılırdı o zaman. Öyle olsaydı.
Ya ondan önce ama normal bak. Kırmızı kart vermesi lazım.
Normalde kırmızı kart.
Evet.
Net, net bir kırmızı kart.
Şimdi şöyle kırmızı dur kalemimi alayım.
Tartışmasız.
Kırmızı normalde kırmızı kart fakat sarı kart bile vermiyor.
İşte
Sarı kartı verse zaten ilk önce normalde kırmızı kartla atması lazımdı.
Cezalandırması gerekiyor yani.
Sarı kart verseydi en geç 93. 92. dakikada.
92. dakikada ikinci sarıdan atılması gerekiyor. En kötü ihtimal. Ama 83'te Richard'ın yaptığı o hamle, arkadan vurma hamlesi, tekme atma hamlesi net bir şekilde kırmızı kart. Resmen adamı baldırına sakatlamaya tekme sallıyor.
Evet. Orada sonradan TFF şey yapabilir mi?
yok. Maç bittikten sonra yok.
Mesela ceza falan veremiyor mu?
Veremiyor.
Maç bitti.
Hakem kararı esas oluyor.
Hakem rapora yazdı zaten yazacağını.
Ha tamam. O zaman yine kırmızı kart es geçti.
Yani bu hakem hatalarını yani Fener'e, Galatasaray'a, Beşiktaş, Trabzon ya da başka bir takıma olduğunu artık inanmıyorum yani. Hakemler kötü kötü.
Aynen.
Çok kötü.
Potansiyel yok.
Yani gerçekten anlamıyorum yani gerçekten.
Dün sana gruba attım. Konyaspor'un verilmeyen golü mesela.
Evet.
Ben böyle bir skandal görmedim.
Ama skandalların daha
Bilmiyorum yani.
Otomatik yarı offside sistemi var ya, çökmüş.
büyüğü. Evet. Hı.
Elle şey yapmışlar.
<laughs> İşte Türkiye'de bu ülkede aynen.
Türk futbolunun özeti yani.
Ondan sonra biz niye ülkede şey yapamıyoruz?
İnanılmaz değil mi?
Malta'ya karşı, Malta'nın bir küçük takımına karşı bile elenirsiniz. Yani Malta'ya karşı 2-0 yener, milli takımdan bahsediyorum şu an. Malta'ya karşı iki tane atarsın, sevinirsin. Yani o kadar seviyeyi o kadar düştük yani.
30 sene Dünya Kupası'na gidemezsin. Ondan sonra ben niye Avrupa'da yokum?
Aynen.
Ben dünyada niye yokum? Sen ilk önce hakemlerini düzelteceksin. Ondan sonra Türk futbolu düzelecek. Ama herkes gidiyor. Başkanlar gidiyor, antrenörler gidiyor, futbolcu gidiyor ama kim gitmiyor?
Ama zihniyet aynı kalıyor. TFF zihniyeti aynı.
Ama kim gitmiyor? Hakemler gidiyor mu? Atıyorlar mı?
Hakemler aynı.
Yok.
Gerçi bu sene bir düzeltme yaptılar.
Yo.
Düzeltme var.
Gençleştirmeye gittiler ama
Yaşlılar gitti. Yaşlılar gitti ama ceza yok. Hata yapana ceza yok.
yaşlı kurtlar gitti ama şimdi yeni kaşarlar geldi sahaya. O yüzden
Abi biri diğerinden kötü.
Yeni piyonlar da gelmiş olabilir.
Vur birini diğerine
Ya bence bilinçli de yapmıyorlar yani. Bence
yok, potansiyel
ama
onlar çok kötüler yani.
yok.
seviyeleri bu.
Aynen bence de.
Seviyeleri bu.
Aynen.
Çünkü ikinci, üçüncü lige baksanız ben bazen maçlara denk geliyor.
Ama benim anlamadığım hani yabancı VAR getirdik yani bazı şeyleri çözmek için.
Evet.
Yabancı VAR getirdik. O Richard'ın o tekmesinden sonra VAR niye gel bir daha izle demiyor.
Yabancı Türkleri de getirdik. Çağırmıyor.
Gerçi Cihan Aydın bu pozisyonu ben net gördüm. Çünkü işaret yaptı böyle Richard'a.
Hı hı.
Pozisyon Alanyaspor'un atağa devam ettiği için onu bekledi. Ondan sonra Richard'la konuşmaya gitti.
Hı.
Kart mart yok. Ya resmen kırmızı kart yedin sen orada. Fenerbahçe belki beraberlik yiyecek 84'ten sonra. Belki Richard gol atacak.
Oluyor mu? Oluyor.
Olabilir.
Olabilir.
Arkadaşlar
Geçen hafta ilk 15 dakikada 2-0 yaptı Rizespor.
İşte hak yeniliyor, hak
Olamaz mı? Yani Alanyaspor atamaz mı Fenerbahçe'ye 2 gol?
olabilir. Olabilir. Olabilir.
Atabilir.
yabancı VAR geldiğinde siz ikiniz, size soruyorum yani.
Evet.
Sevinmiş miydiniz yoksa nasıl bir duygu içindeydiniz yani?
Ben açık konuşayım. Geçen sene de yabancılar geldi biliyorsunuz son haftalarda.
Evet. Son 10 hafta bir şeydi.
Sonra hatırlamıyorum şimdi.
Evet.
Orada da seviyelerini gördük. Yani yabancı var getiriyorsun da hep skandallar olan var da getiriyorsun.
Ya VAR hakemleri iyi hakemler mi geliyor sanıyorsunuz?
Şimdi Hindistan'da var getirmişler lan.
Yok.
Hindistan'da var getirmişler. Hindistan'dan var getirsen ne olur, getirmesen ne olur.
Ya zaten düşük seviyeli hakemleri bizim VAR'a veriyorlar. Yok.
Zaten
Adı üstünde yabancı.
büyük seviyeler zaten gelmez ki bize.
Abi bize yalan atmayın. Ya biz yemiyoruz artık bu işleri.
Aynen.
Vallahi. Anlamıyorum.
Arkadaşlar ben bir şey daha değinmek istiyorum. Yani Fenerbahçe'deki bu sakatlık sıkıntısını ne yapacağız?
Evet.
Türkiye Kupası'nda
Bu
O da büyük bir problem yani.
3
Fenerbahçe için büyük bir problem olacak.
oyuncusu yarım saat içerisinde sakatlandı. Üçü de stoper pozisyonu.
hı.
12 dakika içinde.
Ben yani yarım saat ben yine şey yaptım.
12 dakika içinde.
Kupada mıydı o?
Kupada.
Kupadaydı değil mi? Evet.
Artı bugün Çağlar sakatlandı.
Evet.
Dördüncü stoper
Artı İsmail Yüksek 70'te oyuna girdi.
İsmail Yüksek.
Evet.
92'de sakatlanarak çıktı. Yani Fenerbahçe'de hani kadro geniş diyoruz ama orada da bir sıkıntı, darlaşma oluyor çünkü Diego Carlos diyorlar şimdi 6 hafta yok diyorlar.
Bu evet.
Gerçi Djiku 4 hafta mı?
4 hafta Djiku. Evet.
Oy. Serdar Aziz duruyor mu ya Fenerbahçe'de?
O emekli.
Duruyor o da emekli sakat.
Serdar Aziz'i geri çağırırlar belki. Yani bu stoper sıkıntısında
Zaten son seçenek. Son seçenek o.
Ben çağırırdım ama çağırırlar mı bilmiyorum yani.
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu bir iki sene falan önceden Trabzonspor'da da aynısı olmuştu. Bir sezon içinde çok oyuncu sakatlanmıştı. Bu acaba neyden kaynaklanabilir diye bir soru işareti şey yaptı.
Antrenman.
Yok.
antrenman seviyesi düşük bence.
Yok yok, antrenman değil. Doktorlar.
Tabii tabii.
Trabzonspor'un doktoru o zamanlar bunu okudum sayfalarda. Oyuncu sakat olmasına rağmen, daha doğrusu ağrısı hissettiğine rağmen yine de sen oynayabilirsin diyormuş. Aynısı belki Fenerbahçe kulübünde de aynısı olabilir mi diye.
Zaten Fenerbahçe, geçen sene Fenerbahçe'nin o doktoruyla hakkında zaten skandallar falan çıkmamış mıydı? Beşiktaş'tan ayrıldı falan, Fenerbahçe'ye geldi.
Evet, duymuştum. Evet. Beşiktaş'tan kovulmuştu. Fener aldıydı onu.
Öyle bir sıkıntı vardı. Fenerbahçe'nin yani sakatlık sıkıntısı ileride problem çıkarabilir. Şampiyonluk yolundalar sonuçta.
Birincisi o, ikincisi üç kurvalarda da oynuyorlar.
Devam ediyorlar şu an.
Evet, yani
Aynen.
Bence bir futbol takımının doktoru çok önemli bence.
çok çok önemli. Evet. Tabii tabii.
Bunun basit bir örneği var Galatasaray'da. Yener İnce diye bir adam doktor var.
Hı hı.
Yani gerçekten takdir topluyor yani.
Evet. Ben hiçbir zaman
Doğrudur, evet.
Çünkü hem çabuk iyileşme hem bir daha nüksetmeme durumları da var yani.
Hı.
Arkadaşlar.
Evet.
ama biraz da oyuncunun kendine bakmasıyla ilgili. Mesela İsmail Jakobs Galatasaray'da çok sakatlanıyor.
Yani
Bu da Yener İnce'nin tedavisi altında.
ona da sosyal medyada cam diyorlar yani.
Immobile Immobile, Immobile mesela.
Kırılgan. Immobile aynen.
Gedson Fernandes.
Evet.
Bu sene çok sakatlandı.
Çok sakatlandı evet. Aa içecektim ben.
<laughs> Hiç bilmiyorum.
Hı.
Fenerbahçe'nin şu ana kadar yaptığı transferler hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yine çok transferler yaptılar.
Yani iki stoper aldılar. Talisca'yı aldılar. Sağ bek aldılar bir tane ama onu galiba ligde ve Avrupa'da oynatamayacaklar bu sene.
Mimovic değil mi?
Evet, o yazdıramayacaklar galiba.
Hatta geçen hafta Mourinho öyle bir açıklama yaptı galiba, değil mi?
Evet.
Ben yanlış hatırlamıyorsam maç sonunda şey
Doğru.
Çok yabancı olduğu için.
dedi, ben yabancı sınırından dolayı.
Bir tane yabancı gitmesi lazım. Aynen.
Ama yabancılar Fenerbahçe'den ayrılmak istemiyor. Öyle bir kontratlar sağlam olunca.
Tabii Osayi Samuel ayrılmak istemedi.
Evet.
Bunun sözleşmesi bu sene bitiyor galiba.
Bitiyor, o yüzden bekleyip yani imza parası alıp gidecek kesinlikle.
Ama kesin Türkiye'de kalır.
Yok yok.
Türkiye'de kalır bence ya.
Bence hiç düşünmüyorum.
Ben bir duyumu aldım bu konuda. Ama bakalım olacak mı sezon sonunda. Hani belki Avrupa yakasına geçebilir.
Bence o İngiltere'ye gider gibi.
Ha ben de öyle bir şey okudum. Galatasaray'a sanki yakınmış gibi. Öyle bir şey.
Galatasaray şu an sağ bek bakıyor, o yüzden yani bilmiyorum.
Ya yakışır aslında.
Hatta ön sözleşme bile yapıldığı söyleniyor. Hatta bu konuşulduğunda Osayi Samuel kendi şahsi Twitter hesabından falan şey yazmıştı. Öyle bir şey yok falan diye ama Batshuayi'de de Batshuayi'de de aynı.
He. Yani aynı Batshuayi ha, aynen. Aynen aynen. Evet evet evet. Evet.
Şu an Galatasaray için de ilaç olurdu yani Osayi Samuel.
Evet ama Galatasaray şu an aradığı, bence aradığı bek bu profilde değil yani bence.
Şahsi görüşüm. Olabilir. Yani burada farklı düşünüyor olabiliriz.
Yani üçlü sistemin beki değil galiba ya da bilmiyorum yani belki de Okan Hoca karar verecek.
Belki Okan Hoca seni üçlü sistemde oynayamayabilir. Çünkü Icardi geldiği zaman Osimhen belki olmayacak. Neyse biz şu an Galatasaray'a geçmeyelim. Galatasaray bir dahaki
Aynen.
Aynen.
videomuzda. Yani Fenerbahçe'nin oyunu hakkında bir...
Transfer demiştik. Ona bir şey söyleyeyim. Şu an Acun Bey ve Ali Koç
Evet tabii kusura bakma.
Hı hı.
şu an bunu yapıyorlar. Bunlar tuş sayalım. Tuşlara basılıyor.
Bütün tuşlara basıyorlar yani.
Niye?
Hepsini aynı anda böyle. Böyle basıyorlar.
Çünkü şampiyon olmak istiyorlar.
He.
Şampiyon olmalılar. Yoksa bu yönetim sene yani %1 milyon düşer.
Düşer.
Taraftarlar çıldırır.
Darbe çıkar darbe.
Zaten şu an
Yani gerçekten benim birçok Fenerbahçeli arkadaşım var.
He?
Yani şampiyonluğu bekliyorlar diye. Avrupa'dan boş ver, Türkiye Kupası'nı boş ver.
Darbe çıkar mı?
Yok çıkmaz. O kadar çıkmaz da ama
Yok yok Fener kulübünün içinde darbe çıkar mı?
çıkar çıkar.
ben
Çıkar.
Hele de Galatasaray'ın yani 5. yıldızını takacağını
Bile bile.
varsayarsak
öngörürsek aynen çok büyük bir skandal olur yani.
Evet.
Gerçekten.
ben Ali Koç yönetiminin hiçbir zaman kendi isteği olmadığı sürece bırakmayacağını düşünüyorum.
Fenerbahçe'de için.
Yani Fenerbahçe benim de
Ali Koç ne zaman bırakacağım dedi. Bir kere şampiyon olup o zaman bırakacağım.
Ya şimdi şöyle lafını balla böleyim.
birçok
Şimdi şöyle bir durum var. Aslında Ali Koç Oyuncuları al yani gayret gösteriyor.
Doğru işler bu sene doğru işler yaptı yani.
Yani oyuncu al, kaç tane oyuncu aldı şimdiye kadar? Sportif direktörü getirdi. Kaç tane oyuncu aldı?
80 transfer yaptı.
Şampiyonluk istiyor yani. Kendisi şampiyonluk istiyor. Fakat bu artık neyden kaynaklanabilir bilmiyorum artık.
Ya bu iş o profesyonellere gitti ilk başta. Evet.
İlk başta mesela oyuncu kadrosu kötüydü, teknik direktör iyiydi.
Olmadı falan. Aynen.
Sonra kadro iyiydi, teknik direktör kötüydü.
Kanatlar lazımdı, 10 tane orta saha alıyor. Öyle şeyler oluyor.
Ha evet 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 doğru.
Mesela şu an Fenerbahçe takımında kaç tane stoper var?
5-6 tane falan vardır herhalde.
Galatasaray kaç tane stoper var?
4.
Yani hiç o kadar çok stoper lazım olmayan yere stoper.
Bak sen Serdar Aziz, Djiku, Becao, tamam Becao şu an sezonu kapattı ama Skriniar, Carlos, o genç çocuk neydi ismi aklıma gelmedi şimdi.
Evet. Çağlar. Yusuf.
Yusuf 6, bak bence Çağlar 7.
Çağlar'ı saydın mı? Evet.
7 tane stoper 2 pozisyon için.
Evet.
Olan hep güzelim Fenerbahçe taraftarında oluyor yani bence.
Aynen aynen.
Onlar
Buradan Fenerbahçe taraftarına da Allah sabır versin. İnşallah o sezon bu sezon diyebiliriz artık. İnşallah ya artık şampiyon olsunlar artık.
ben inşallah demem de yani.
Biz de rahat edelim.
Hak eden olsun.
Hak eden alsın. Aynen.
Hak eden olsun.
Yani o zaten başta geliyor ama artık olsunlar da hem Fenerbahçe taraftarı rahat olsun
İyi olan alsın. Yani gerçekten öyle bir
Hem Türk futbolu rahatlasın.
hem de aynen taraftarlar rahat olsun.
şu an Fenerbahçe'yi kapatmadan önce 2 hafta sonra derbi var yani.
Evet.
Bence Galatasaray için değil ama Fenerbahçe için o bir final olacak.
Ölüm kalım maçı tabii.
Beraberlik tahammülü bile bence yok yani.
Tabii tabii.
Kaybettiğini düşünsene. Kaybettiğini düşün mesela. Varsayalım ikisi de derbiye kadar puan kaybetmeden devam etti.
Aynı puanla devam.
Hepsi geçti aynen.
Evet.
Puan farkı aldı.
Evet.
Galatasaray derbiyi kaybetse neyi kaybeder?
3 puan.
3 puan kaybeder.
Hiçbir şey kaybetmez. Hala lider olur.
Fenerbahçe 9 puan kaybetmiş olur bu durumda.
9 puan eksiye girecek olur. Yani.
Eğer Fenerbahçe kaybederse havlu atar.
Yani tabii tabii tabii.
Ben öyle düşünüyorum. Yani
Orada artık
Avlu değil, bornoz atar, bornoz.
Fenerbahçe
orada <laughs> orada artık orada
Yani o iş artık kapanır. Yani bence. Yanlış anlamayın yani kaybetmemesi lazım bu maçı yani.
evet orada artık Galatasaray o maçı yendikten sonra Galatasaray artık elinden vermez diye düşünüyorum şampiyonluğu.
Büyük kalır maç.
O zaman artık tabii tabii tabii.
şu an zaten en büyük aday Galatasaray gibi gözüküyor. Çünkü 6 puan önünde.
Evet.
Bir avantajı da var. Kendi evinde oynayacak.
Bir puan da oradan say yani 7 puan.
Deplasmanda kazan yani 7 puan gibi görüyor. Çünkü ilk maçta Kadıköy'de 3-1 kazanmış. 3-1 mi?
Evet 3-1.
3-1 kazanmıştı. Orada da komik bir penaltı vardı bu arada. Onu da belirteyim.
Evet Abdülkerim Bardakçı'nın pozisyonu hala gözümün önünde canlanıyor böyle.
Evet. Komik bir penaltı bence. Bence penaltı değildi.
O da evet.
Ama Türkiye'de ne penaltılar verildi yani şimdi.
Ya bizim gözümüz neler gördü neler.
Neler gördük.
Değil mi?
Beşiktaş'ın kazandığı penaltı mesela.
Evet.
Ondan sonra Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası'nda kazandığı penaltı.
O Beşiktaş'ın konusunda ben yoktum.
Trabzon
O Beşiktaş'ın penaltısı yani gerçekten orada yani dedim ki Türkiye'de şu an her şey olabilir yani. Futbolda her şey olabilir yani.
ama dur. Dur dur. Orada Mustafa Hekimoğlu'nun penaltı pozisyonu, o penaltı aldı ya, ondan daha büyük bir skandal penaltı var. Trabzonspor, Kayserispor muydu? Orada Enis Destan'ın böyle bir
<laughs>
Yani
sağa sola bakıyor, ondan sonra yere düşüyor.
bundan sonra sanki silahla vuruluyor.
O aynen o daha büyük.
Pa!
Trabzonspor, Enis Destan kazandığı için penaltı değil mi?
Evet.
Trabzonspor almış.
Orada da çok büyük bir gülme krizine girdik.
Skandal yani.
Birazdan da gelecek bir tane skandal var.
Ama futbol kurallarına göre pozisyon penaltı. Ama onu da söyleyelim yani. Hani bizim vicdanımız buna el vermiyor. Ama kurallara göre onu orada yapamazsın top sahadayken.
Kurala göre gidersen yani her top penaltı o zaman.
Tabii.
Kesinlikle.
Biraz şeye de bakacaksın yani.
O zaman
Kitleden o bakmak lazım yani. Hakem olarak.
biz futbola değil basketbola bakalım.
Bahsettiğim bu faul biliyorsun.
Evet.
Tabii.
Neyse.
Ama şimdi mesela şimdi geçen hafta Fenerbahçe'nin kazandığı penaltıya da dönmek istiyorum. Böyle pozisyonlar her maç oluyor kornerlerde. O zaman her maç 3-4 tane penaltı olması gerekiyor. Onu
Evet.
Lan sorun burada işte.
da söyleyelim. Hem rakip için hem şey için. Sorun bu
Evet.
Standartlık yok yani.
standart.
Hakemler de yok.
Standart oluşması için arkadaşlar buradan Türkiye Futbol Federasyonu'na, MHK'ye bir öneri yapıyorum. Şu an. Buradan sesleniyorum. 85 abonemiz var. Buradan sesleniyorum.
İnşallah daha çok olur.
Olacak, olacak. Eminim.
VAR hakemi hem Fenerbahçe hem Beşiktaş hem Trabzonspor hem Galatasaray maçlarında aynı kişi olsun. VAR hakemi.
Zor.
Niye? Çünkü standartı o. Adam der ki mesela bu penaltı değil.
Aslında haklı.
Evet.
Bu standartı olur.
Ben evet.
Biz biliriz ki bu adam buna penaltı verdirmiyor. Anladın mı?
Hani diyebilirsin bu hafta adam buna penaltı veriyor. Öbür hafta ona niye vermedin aynı pozisyona diye. Hani eleştirebilirsin böyle. Sen belki vermiyorsun, o veriyor yani.
Ama öyle zor oluyor ama ya.
Biraz zor olur işte yani.
O orada oynuyor, o Antep'te oynuyor, diğeri Bodrum'da oynuyor, diğeri Trabzon'da oynuyor.
Zaten Riva'dan şey yapıyor. VAR hakemi orada değil ki.
Ha doğru, evet. <coughs> Doğru.
Zaten İstanbul'dan yönetiliyor VAR hakemleri maçı.
Evet.
Yani benim önerim bu. Hep ya ikisini şu an şampiyonluk yarışında olmadıkları için Trabzonspor ve Beşiktaş belki olmayabilir. Ama Galatasaray ve Fenerbahçe'nin maçlarını kesinlikle aynı VAR hakemi yönetmesi gerekiyor.
Hı.
Belirli bir standart oluşması için. Çünkü yoksa her zaman böyle bir sıkıntılar yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Adam mesela geçen hafta Fenerbahçe'nin pozisyonunda penaltı verdi. Galatasaray'ın offside pozisyonunda offside, mesela Hatay maçında offside olmayan pozisyonu offside dedi.
Hı. Evet.
Benim bir tane daha önerim var yani. MHK'ye ve
İstifa edin.
TFF yok yok.
Bence istifa etsinler.
Varın yanına, varın arkasına bir koltuk yapacaklar. O koltuğun üzerine bir tane hakim ya da savcı koyacaklar. Onlar da yani maça bakacaklar. Yani galiba yani bu duruma gidiyoruz yani. Bu şakaydı yani tabii.
Şimdi VAR var, bir de AVAR var ya.
Herhalde
AVAR'da VAR'ı mı şey yapıyordu, kontrol ediyordu?
Kontrol ediyor aynen.
vallahi
Kim kimi kontrol etti belli. Orada neler oluyor? Yani orada çekirdek mi yiyor? Pizza mı sipariş vermiş?
popcorn mu yiyor?
Anlamadım yani.
Şey yapıyorlar yani bu Instagram'da şey yapıyorlar yani VAR odasında kebaplar geliyor falan.
Gerçekten şaka gibi ya.
Evet.
Öyle bir şey var herhalde.
Aynen. Aynen.
Fortnite mı oynuyorlar?
Arkadaş,
Counter Strike mı oynuyorlar acaba? Anlamadım gitti arkadaş.
tamam arkadaşlar, Fenerbahçe, Alanyaspor Fenerbahçe maçını kapatmak istiyorum artık.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Çok güldük, çok eğlendik. Hep beraber 100 diyelim. Görüşmek üzere.
100.
Görüşmek üzere.